İslam hukukuna göre, İslam anayasasına göre bir insan buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyorsa, bu adam Allah'a inanmış, ahirete inanmış, hesaba inanmış, sırat köprüsüne inanmış, cennet ve cehenneme inanmışsa, bunun hayatında kumar olamaz, içki olamaz, zina olamaz, faiz olamaz, yalan olamaz, adam öldürmek olamaz. Bu imanı bunu engeller. Çünkü ben inanıyorum ki zerre kadar iyilikler yarın ahirette karşımıza çıkacak, zerre kadar kötülükler karşımıza çıkacak. Ben buna inandığıma göre nasıl zerreyi bırakın büyük günahları nasıl işleyebilirim ki? Küçük günahlardan ne kadar sakınırsan sakın bulaşırsın, kirlenirsin. Ama temizlenmesi kolaydır. Abdest temizliyor, namaz temizliyor.